İddaa Rakipbul Halı Saha Ligi kapanış sezonunun sonundayız. Gümüş Kupa finalinde Unibornova kaybeden taraf Enerji Luciano oldu. Buraya kadar gelmeleri bile onlar için aslında bir mucizeydi. Sezon başında hedeflerine ulaştılar. Karşımızda Cengiz ve de kaleci Yüksel var. Cengiz abi, seninle başlayalım. İstedik ama olmadı. Kupanın bir ucundan tutmuştuk. Diğer ucunu yakalayamadık. Neler söyleyeceksin?
Vallahi açıkçası yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ve orada kaldık diyebilirim. İyi geldik. Güzel maçlar çıkardık. Aslında lig içinde şanssız maçlar kaybettik fakat e, playoff'larda güzel maçlar çıkardık. İki güzel maç çıkardık ve turu geçtik. Buraya gelmemiz de başarılı oldu. Sevinçliyiz. E, bunu yaşadık. Fakat bugün e, fena oynamadık. İki şanssız gol yedik. Bu şekilde kupayı verdik. E, rakibin hakkını da yememek lazım. Rakip de iyiydi. Onları da tebrik ediyorum. E, hayırlısı olsun, önümüzdeki sene, önümüzdeki sezona bakalım. Artık yavaş yavaş da yerimize gençleri yetiştireceğiz gibi görünüyor.
Değil mi? Oğlan da burada. Seni ilgiyle izledi. Bakarsın bir dahaki sezon Altın Kupa'da seni görürüz. Ne dersin?
İnşallah, inşallah biz devam edeceğiz tabii. Güzel bir sosyal aktivite oluyor, güzel bir e, eğlence oluyor bizim için. Hem spor hem eğlence ikisi bir arada. E, memnuniyetle bunu yaşıyoruz. Devam edeceğiz. Hayırlısıyla önümüzdeki sezona daha güzel, daha iyi bir kadro, daha iyi bir futbola başlamayı düşünüyoruz.
Teşekkürler Cengiz abi, ayağına sağlık.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ediyoruz.
Yüksel, üzgünsün. İstedin ama olmadı. Hırsın da zaten yerindeydi bugün yine. Ancak kazanan Unibornova oldu. Şöyle genel bir değerlendirme yapalım.
Rakibi tebrik ediyorum. Bizden daha fazla mücadele edip daha fazla kazandılar. Kötü günümüz dedik. Talihsiz iki gol yedik. İkincisi golü hakemlerin teyidinden sonra öğrendik. Yani ben kendi takımımdan özür diliyorum. Buraya kadar geldik. Lig içinde iyi maçlar çıkardığımıza inanıyoruz. Buraya hak ettiğimize inanıyorum. Çok iyi mücadele etmiştik. Müthiş bir sosyal faaliyetti bizim için. Gelenlerin, burada yemek verenlerin, bizim için zaman ayıranların, bize bu ortamı sağlayanların herkesin ayağına sağlık. Diğer sezon daha iddialı olmaya çalışacağız. Yine elimizden geleni yapacağız. Şimdiden bizi İzmir'e en azından şu Altın Kupa finalinde izleyip öyle gitmek istiyoruz. İzmir'de, Türkiye'de temsil edecek takıma da şu andan şimdiden başarılar diliyorum. Kalbimiz onlarla.
Şunu eklemek istiyorum. Yüksel kardeşim güzel maçlar çıkardı. Olabilir, futbolda bunlar var. Bugün e, bir, zaten bir sıfır maç kaybediyorduk. yedinci yedi ikinci golün hiçbir önemi yok. O yüzden e, canını sıkmasına hiç gerek yok.
Artık bir dahaki sezona hedefler artık.
Aynen öyle.
Evet, açılış sezonu diyelim. Ayağınıza sağlık. Turnuvamıza renk kattınız gerçekten. Harika takımsınız, harika insanlarsınız. Teşekkürler bir kez daha, çok sağ ol.
Maç içindeki gerginlik sadece maç içinde kaldı. Ben başta Ümit Hoca, sonra da rakip futbolculardan bir iki tanesiyle sert müdahalelerimiz oldu. Onlardan tekrar tekrar özür diliyorum.
Beni affetsinler, ne diyeyim.
Teşekkürler Yüksel, çok sağ ol. İddaa Rakipbul Halı Saha Ligi kapanış sezonu Gümüş Kupa şampiyonu Unibornova Levi iki bin on iki oldu. Karşımızda şampiyonlar var. Kaptanım senle başlayalım. Ergün, hak ettiniz, kazandınız. Neler söyleyeceksin?
Valla çok zorlu maçtı. Beklediğimizden bile çok daha zor geçti. Rakip takımı kutluyorum. Buraya gelirken boşuna gelmemişler bence. İyi takım, iyi mücadele ettiler. Maça hakim olan taraf bizdik. Maçı istediğimiz gibi götürdük, önde götürdük. Şanssız goller kaçırdık. Gümüş kupaya sahip olmak bizim için çok önemliydi. Hak ettiğimiz yer aslında biz altın kupada şu anda finalde olmak istiyorduk. Ama e, gümüş kupada kupayı alabilmek son sezonumuzda bu da bizim için çok önemliydi. Herkesin nasip olmayan bir kupa. <laughs> Yanlış anlarsan
Yani sezon kupayla kapandı.
laf.
Çok da güzel oldu sizler için.
Sezon aynen kupayla kapandı. Teşekkür ediyorum herkese, bütün takım arkadaşlarımıza. Bugün e, playofflar boyunca toplam iki gol yedik. Bir tanesini kendi kalemize attık. Bir tanesi de altı sıfırlık maçta bir tane yemiştik. Hak ettiğimizi düşünüyorum. E, iyi bir galibiyetti. İyi bir sezon geçirdik.
Kesinlikle öyle Ergün. Evet Mustafa, çok kısa senden de değerlendirmemizi alalım.
E, koyduğumuz hedefe ulaştığımız için çok mutluyuz. E, tüm takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Aynı zamanda rakibe de çok teşekkür ederiz. Ufak tefek gerginlikler oldu. Final maçıydı. Olması da çok normaldi. E, Ergün dediği gibi altın kupa olmalıydı aslında hedefimiz. Ama son dakikada yaşanan aksilikler yüzünden gümüş kupaya kaldık. Onu aldığımız için de çok mutluyuz. Herkese teşekkür ederim. Tüm
Teşekkürler Mustafa. Ve son olarak Serhat'la röportajımızı sonlandıracağız. Serhat, inanılmaz kurtarışı vardı. Sen neler söyleyeceksin?
Bütün arkadaşlarımı kutluyorum öncelikle. Kupayı sonuna kadar hak ettik, başardık. Herkese teşekkür ediyorum. Bu kadar diyorum. Önümüzdeki sezonda inşallah Unibornova olarak başarılarımızın devamını diliyorum.
Büyük kale!
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Serhat, çok sağ ol.